Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Haftalık özetim çıkmış. Haftalık özetim çıkmış. Şimdi ona bakacağız. Bir de eğer vaktimiz kalırsa bir oyun da oynayacağız. Hmm, yirmi dakika önce. Geçen hafta neler yaptım? dört video. elli bir kullanıcı kanalımızı izledi. Kullanıcıların size ulaştığı kanallar. YouTube'un ana sayfası. Kanal sayfaları, YouTube arama. İzlenen içerikler. Skibidi Toilet elli altı çıkmış. Skibidi Toilet Part elli yedi Part bir çıkmış. Beraberliğin gücü. Hadi bir oyun oynayalım. Geçen hafta en çok hangi videonuz izlendi? Beraberliğin gücü. Skibidi Toilet elli altı çıkmış. Skibidi Toilet elli yedi Part bir çıkmış. Bu. Bu video geçen hafta kırk kez izlenmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi de bir oyun oynayacağız. Bakalım bu oyunu hala hatırlayan var mı? Yeah. Arkadaşlar, ben bu oyunu ben bu oyunu daha önceden yanlışlıkla yine silmiştim. Allah'tan sildikten bir saniye sonra oyunu yükledim ki bir şey olmamış. Bir şey olsaydı ben şimdi ben sonra size ne derdim? Bir de arkadaşlar siz olmasanız ben video çekmiyorum ha. Video çekmem eğer siz olmasaydınız. Ben sizin için çekiyorum, yoksa yoksa niye çekeyim? Yes. Hadi bakalım. Allah Allah Allah. Güç bitme güç. Güç bitiyor. Hayır hayır. Yes. Güç. Güç yine arttı. Hayır hayır hayır. Üçgen yaratmadan yok ettim. Üçgen yaratan bloğu. Daireyi yani. Abi herkes beni öldürmek için birlik olmuş ama. Kendi özel gücüm bile. Lavlara doğru gitme. Dur, burada kaktüsler vardı ama. A, kaktüsler gitmiyor. Oya!
Oh. Hayır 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 hayır, ben oraya gitmeyeceğim. Ucunda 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 ucunda. Oba. Evet, bugün Balls oyununda prolaşmaya devam ediyoruz. İki saat sonra söylediğimi ben de biliyorum. Aa, okum yok edemedi. Ben de yok edemem. Ben de yok edemem. Oh. Ben yok edilebilirim <laughs> arkadaşlar. Ben yok edilebilirim ama yok edilemem. Yanlış söyledim, bir dakika. Ben yok edebilirim ama yok edilemem bu oyunda. Çünkü bu oyunda yok edi yeni oyuna yeniden başlayabilmek için hesabı silmenin, hesabı diyorum, oyunu silip birkaç bir en en az bir ay boyunca hiç oynamamanız gerek. Şaka şaka, en az bir, bir iki hafta boyunca, yani uzun bir süre hiç oynamamanız gerek. We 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 we. Hoba! Hayır hayır, eksiği aldı. Boing! Portala gidiyor, portal. Aa, portal. Portal olmaz. Dostum, portal olmaz. Her şeyde iyiyim ama portal portal geçemiyorum o yüzden. Portal olmaz. Geldiğim gibi gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Neden? Ne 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 ne. Ama kardeşim öyle söylemeden ölünür mü ya? Ödüm koptu. Arkadaşlar bir bilerek öleceğim, bakalım şu anki paramla bir şey alabiliyor muyum? En son biz neye para biriktiriyorduk? Heh, doğru. Kaktüs almaya veya kareye. Ama bu paramla alabilecek herhalde bir şeyim yok. <laughs> Şaka şaka, var da ben almıyorum. Ya. Ben iyiyim. Birazcık daha az iyiyim.
No, no. No, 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 no. No. No, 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 no. No. <laughs> Hadi hadi hadi. Yes. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Uy, da da da. <laughs> Beyinsizleşmeyeceğim. İki saniye sonra. Au, au, au. <laughs> Hem, hem. Ha, arkadaşlar, bir de bir şey daha. Benim videolarımı iyice paylaşın. Benim hedefim sizin için ünlü bir YouTuber olmak. Ne? Oradan da öyle güzel düşülmez ama ya. Bir dakika, puanımı, puanımı şu neydi oto, oto puan. Tamam, puanımı bir yirmi bin yapsam. Tamamdır, ölebilirim artık. Rahatça ölebilirim. Rahatça öldü. Ya abi bu nasıl şans? Hayır, bu nasıl bir şans ya? Ben iyiyim. Biraz daha iyiyim. İyi değilim. Aa, hadi düş. Yes. elli bin, elli bin, elli bin, elli bin, elli bin, elli bin. No, no, yes. <laughs> Şimdi arkadaşlar kararı siz verin. Bu videonun yorumlarını açık bırakacağım. Hmm. Şimdi elli bin elli bin yapıp kaktüsleri kırmayı mı alayım? Yoksa yüz bin yapıp kareyi alıp bir tane boss, boss'un kilidini mi açayım? Hangisini yapayım? Siz karar verin. Bu videonun chatlerini açık bırakacağım. Şimdi farklı bir oyuna gireceğiz. Oyun ışınlan, diğer gireceğimiz oyun. Evet arkadaşlar, gireceğimiz bir diğer oyun Xbox Simülatörü.
Dong. Next box olmayacağım ben. Ben kaçan olacağım ben. Çünkü ben kaçan olmak istiyorum. Çünkü ben kaçanım. <laughs> Çünkü ben kaçacağım. <laughs> Çünkü Hmm, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yap, ne yap, ne yap, ne yap, ne yap. Burada bir kedi var. Kedinin adı Zaman. Ve ben zaman kedisini alıyorum. Zamanı topladım. E dostum, bu bizim bildiğimiz şey değil mi ya? Neydi? Böyle döne, dönen sallanan kedi değil mi?